Merhaba, ben Tuna Tüner. Coin Psikoloji'nin bu bölümünde çocukluğumuzun para kazanma ve harcama prensipleriyle ilişkisini inceleyeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde para harcama biçiminin kişiliğimizi nasıl ele verdiğinden bahsetmiştik. Şimdi bu videoda da bu nasıl oluyor bunu işleyeceğiz. Şimdi kemerlerinizi bağlayın, çocukluğunuza gidiyoruz. Her çocuk anne babasını gözlemleyerek büyür. Bu hepimiz için geçerlidir. Çocuk için analitik zihin zamanla geliştiğinden bebeklikten büyürken hep gözlemleyerek, taklit ederek öğrenir çocuk. Bu para kazanma, para harcama, parayı yatırıma dönüştürme, parayı saklama, parayı muhafaza etme biçimlerini de kapsar. Dolayısıyla anne baba da evde ne görürse, çevrede ne görürse onu taklit etmeye başlar bir kişi. Biz sonra büyürüz, kendi kişiliğimiz oturur, yaşamın içerisinde daha etkin bir hale geliriz. Ama çoğunlukla çocukluğumuzda oluşmuş kalıpların farkına varmayız. Söz konusu para olduğunda para kazanma biçimi, parayı yatırıma dönüştürme, saklama, muhafaza etme değil mi? Burada da çoğunlukla otomatik pilotta yaşadığımızı söyleyebilirim. Çocukluk parayla, yani fiziksel dünyayla, dışarıyla da yeni yeni haşır neşir olduğumuz bir dönem. Öyle ya, sokağa çıkıyoruz, parka gidiyoruz ve fiziksel dünyadaki diğer nesnelerle ilişki kuruyoruz. Tam da burada işte orada bir simitçi oluyor, ne bileyim burada bir mısır satan biri oluyor. Bunları almak için paraya ihtiyacımız oluyor ve para hayatımıza girmeye başlıyor. Hatta bazılarımız için limonata satmak, değil mi? Eskiden böyle kişi tartılırdı, para kazanmak, niyet yapmak falan gibi şeyler de vardı. Para da kazanılırdı. Hatta bazılarımız da çocukluğunda babalarıyla işlere gidiyorlar. Bizzat paranın nasıl kazanıldığını tam da yerinde görüyorlar. Dolayısıyla para bizim çocukluğumuzla biraz da babamızla da alakalı bir şey. Parayı kazanma prensipleri daha doğrusu babamızla, parayı nasıl harcadığımız da annemizden gelen prensiplerle oluşuyor. Çoğumuz da bunu kopyalıyoruz biraz evvel de bahsettiğim gibi. Peki anne babamız iflas ettiğinde, zor dönemler geçirildiğinde, parayla ilgili zorlayıcı bir ortam olduğunda bizde de bir şeyler oluyor. Bazılarımız sadece para kazanmalıyım, çok para kazanmalıyım, bir daha bu acıyı yaşamamalıyım diye düşünüyor. Bazılarımızsa parayı hayatından siliyor. Artık hayır işlerine filan harcıyor veya ben hiç parayı önemsemiyorum diye parayı aşağılayarak bir savunma mekanizması geliştiriyor. Bu ve buna benzer hadiseler, çocukluğumuzda yaşadıklarımız yetişkinlik döneminde de yine bizim peşimizi bırakmıyor. Peki bu anne babalarımızın bu imkanları yoktu. Şimdi bakın YouTube kanalımız bile var. Pekala kim bilir nerede dinliyorsunuz bizi. Bunu iyileştirebilmek elimizde. Daha geniş bir perspektife, daha başka enstrümanlara sahibiz. Dolayısıyla ne yapabiliriz?
Bir kere çocukluğumuzda parayla ilk temas ettiğimiz anıyı muhakkak hatırlamaya çalışın. Ve bunu yazın. Orada para size nasıl sunuldu, paraya nasıl temas ettiniz? Öyle ya, benim mesela ilk elim paraya değdiğinde hiç unutmuyorum, abim elimden almıştı. Yıllarca bana param olduğunda kaptırırım gibi bir inançla yaşadığımı fark etmiştim. Böyle yaşadım. Niye? Çünkü ilk temasta kaptırdım. Bunun gibi örneklere baktığınızda parayla ilgili ilişkinizde önemli, travmatik belki de hadiseler keşfedebilirsiniz. Yine bir gün bir danışanımla çalışıyordum. Bolluk bereketiyle ilgili sıkıntıları olduğundan söz ediyordu. Şöyle bir geçmişe gittik, biraz çocukluğuna indik. Babasıyla oyun oynuyorlar, tren oynuyorlar. O sırada konu nasıl oraya geliyor bilmiyorum ama diyor ki babası, oğlum diyor, para tren biz istasyon. Bu bilinçaltına bir inanç kalıbı olarak işleniyor. Çok başarılı ve yoğun çalışan bir hekim olmasına rağmen bir türlü parasını biriktirememekten ve yatırıma dönüştürememekten yakınıyordu. Bu hatırayı hatırladığımızda, çocukluğundaki bu hatırayı yetişkin gözleriyle yeniden değerlendirdiğimizde bu kaderini iyileştirebilmiş olduk. Şimdilerde hala ara ara görüştüğüm danışanımdır ve gayet varlıklı bir şekilde hayatını sürdürüyor. Her şeylere çocukluğa mı gideceğiz, bıktık bu çocukluktan, her şeyden çocukluk mu çıkacak diyenleriniz olabilir. Üzgünüm, İnsanın ana vatanı çocukluğudur. Hepimiz çocukluğumuzdan buralara geliriz ve çocukluğumuzu yetişkin gözlerimizle, yetişkin bilincimizle ele aldığımızda, incelediğimizde oradaki ufak şeylerin, o küçük hatıraların, o küçük deneyimlerin ne büyük etkilerle bizi şu an etkilediğini anlayabiliriz. Coin Psikoloji'nin bu haftaki bölümünde çocukluğumuzun para harcama biçimlerimize etkisini konuşmaya çalıştık. Haftaya yepyeni, yine faydalı, fonksiyonel, iyi bir konuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın.